Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlarım. Kur'an-ı Kerim öğrenmelerimize devam ediyoruz. yirmi yedinci dersteyiz. Hiç vakit kaybetmeden çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu anlamda bugüne kadar nice kardeşlerimiz Kur'an-ı Azimüşşan'a geçtiler. Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Aynı zamanda anlamlarını da okumaya gayret ediyorlar. Bu minvalde kıymetli kardeşlerim yirmi yedinci dersimize hemen başlamamız gerekiyor. Evet kıymetli kardeşlerim, hemen okuyoruz. Ga, lü, ga, ga, kaf harfini tabi çıkarmayı da ihmal etmiyoruz. Ga, lü. Neden ga dedik peki? Kaftan sonra bakın şurada dik bir çizgi yani elif var. E, elif harfi bu e, ne oluyor? Burada bir elif uzatma hakkını veriyor. Harekesi olmadığı için. Neden lu diye uzattık? Çünkü burada boşta vav ve elif var. Elif var ve burada hareke yok. Dolayısıyla bunlar hareketsiz olduğu için bir elif miktarı uzatma hakkı veriyor. Ga, lu, ga, lu diye okuyoruz. Yine arkadaşlar ga, mü, ga, mü. Diğerine geçelim. Secedü, secedü. Bir elif uzatıyoruz. Ee, diğer e, kelimemiz keferu, keferu. Sanırım anlaşıldı. A diye okuyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi dik bir çizgi var. Elif var. Amenu, amenu. Devam edelim. Amilü, amilü. Kıymetli kardeşlerim, dikkat edersek mim harfi burada küçücük gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Burada e, ne yapıyoruz? Amilü, mim harfine dikkat ediyoruz. E, diğerine geçelim. Kânü, kânü, kânü. Devam edelim. Halev, halev, ha. Ha'nın çıkarılmasına dikkat edelim. Meşev, meşev. Bunu mesela yeni okuyucular meşev der. Yani mim harfini çeker böyle yalancıktan, o ara düşünür. Düşünmeyin. M düşünün, sonra çekmeden düşünün. Şev, me, şev, meşev. Devam edelim arkadaşlar. De'av, de'av, de'av. Ayını çıkarmaya dikkat edeceğiz. Türkçe'de ayın diye bir harf olmadığı için çıkarmakta zorlanabiliriz. De'av.
Tevesav, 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 afev, afev, afev. Evet, vescüdü, vescüdü, ve'büdü, ve'büdü. Evet. Vef, bakın vav ve f'yi hep karıştırırlar, dikkat ediyoruz. Vef alu, ayın fe karıştırılır. Bunlara dikkat edeceğiz. F'nin noktası var. Vef'alu, verke'u, verke'u. Evet kıymetli kardeşlerim, harfleri bildikten sonra okuması gerçekten kolay. Rabbil alemin, Rabbil alemin. Zalikel kitab, zalikel kitab. Bil gaybi, bil gaybi, bil gaybi. Gayril mel, mel, gayn bak yumuşacık. Gayril mağdubi, gayril mağdubi de okuyorlar Araplar daha çok. Gayril mağdubi. Devam edelim. Yevmiddini, yevmiddini. Dikkat edin, elif lam takısı burada okunmadı. Yani bu şekilde es geçildi. İhdinas sirada, İhdinas sirada. Minen nasirine, minen nasirine. Mineşşeytani, mineşşeytani. Mi ve minen nasi. Ve yok, affedersiniz. Minen nasi. Devam edelim. Ma fis semavati. Ma fis semavati. Ma diyoruz. Bak orada küçük bir dik çizgimiz var. Ve ma fil ardı. Ve ma fil ardı. Dı da okuyan var. Zı da diye okuyan var. Fettegun nara. Fettegun nara. Kıymetli kardeşlerim, bu şekilde bu dersimizi okumuş olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kanala abone olarak destek vermeyi unutmayalım. Çevremizdeki insanlara Kur'an-ı Kerim'in önemini anlatalım. Ve bu vesileyle biz de vesile olursak hayra vesile olan o işi yapmış gibidir. Bu anlamda sizleri ayrı ayrı e, selamlıyorum. Rabbim e, yolunuzu açık eylesin. Rabbim inşallah ayağınıza taş değdirmesin. Rabbim hepimizden, hepinizden razı olsun.
Derslerimizi ihmal etmeyelim. Kur'an-ı Kerim sadece Ramazan ayında okunan bir kitap değildir ve sadece okunmak için değil, anlaşılmak ve yaşanmak için inmiştir. Bu, bu minvalde Kur'an-ı Kerim'i rehber edinelim. Nefsimize ağır gelse de kesinlikle yanlışlara bulaşmayalım. Saygı ve hürmetlerimle hoşça kalın arkadaşlar.